Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Google Chrome'da hay aksi sorunu konusunda çözüm yolu göstermeye çalışacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. Eğer siz de herhangi bir web sayfasına gittiğinizde ekrandaki gibi bir hatayla karşı karşıya kalıyorsanız göstereceğim 3 yöntem çözüm sağlayacaktır. Şimdi hemen başlayalım. Bunun için hemen şuradaki arama kısmına, eğer burada arama kısmı yoksa başlat simgesinin üzerine sağ klikleyin ve burada ara kısmını seçin. Açılan bu kısma regedit yazalım. Regedit yazdıktan sonra Shift tuşuna basılı tutun ve kayıt defteri düzenleyicisi yazan yerin üstünü sağ klikleyin. Buradan yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçin. Gelen uyarıya evet diyelim. Karşımıza böyle bir pencere gelecek. Buradan HK lokal makine yazan yere gelelim ve bunu açalım. Ardından software yazan yere gelelim ve bunu açalım. Şimdi Policies yazan yere gelelim ve burayı açalım. Policies'in üzerine sağ klikleyip buradan yeni diyelim ve anahtar diyelim. G'si büyük olacak şekilde Google yazalım. Şu şekilde. Ve Enter yapalım. Ardından Google'ın üzerine gelelim ve sağ klikleyelim. Buradan yeni seçelim. Tekrar anahtarı seçelim. Şimdi C'si büyük olacak şekilde Chrome yazalım. Yani Chrome yazacağız. Ve Enter yapalım. Buraya geldikten sonra şu boş alanda sağ klikleyelim. Yeni diyelim. Buradan DWORD 32 bit değerini seçelim. Burada işletim sisteminizin kaç bit olduğunun bir önemi yok. Herkes bu hatayı alan herkes çözüm için 32 bit değerini seçmek zorunda. 32 bit değerini seçtikten sonra hemen şurada bir kod parçası var. Şu. Şunu sağ klikleyip kopyalıyorum. Bunu aynı zamanda hemen videonun altına bırakacağım. Ardından şu yeni değerin üstüne gelin, sağ klikleyin. Yeniden adlandır seçeneğini seçin. Ve burayı sağ klikleyip yapıştır deyin şu şekilde. Ve otomatik olarak bu metin buraya yapışmış olacak. Buradaki işlemimiz tamam. Şimdi penceremi kapatıyorum. Ve Google Chrome'u açarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edin. Eğer sorun hala devam ediyorsa şimdi ikinci yönteme geçiyorum. Hemen Google Chrome simgesinin üzerine gelin ve sağ klikleyin. Burada dosya konumunda aç seçeneğini seçin. Karşımıza böyle bir pencere gelecek. Eğer şu şekilde sadece Chrome yazısı varsa sizde şu şekilde bunun üstünü sağ klikleyin. Yeniden adlandır deyin ve nokta koyun. Şu şekilde nokta koyun. Yani sizde bu şekilde ise sonunda exe mexe bir şey yazmıyorsa sadece nokta koyun. Eğer şu şekilde ise şu dosya uzantısını göster diyelim. Eğer şu şekilde ise burada muhtemelen şöyle gözükecektir sizde. Şöyle gözükecektir. Eğer böyleyse bu defa üstünü sağ klikleyin, yeniden adlandır deyin. Bakın şu noktadan sonra bir nokta daha koyun. Yani şu şekilde olacak.
Burası çok basit. Yani sadece Chrome yazıyorsa sağ klikleyip yeniden adlandır deyip sonra nokta koyun. Eğer exe yazıyorsa yine aynı şekilde sağ klikleyip yeniden adlandır deyip bu noktanın yerine bir nokta daha koyacaksınız. Bu şekilde. Burada işlemimiz tamam. Ardından burayı sağ klikleyip gönder deyin ve masaüstü kısa yol oluştur deyin. Şu şekilde. Masaüstü kısa yol oluştur dedikten sonra penceremizi kapatalım. Şimdi bunu sağ klikleyelim. Daha doğrusu bunu çöpe atalım şunu. Şunu çöpe atalım. Ardından bunu sağ klikleyip şu şekilde yapalım. Yeniden adlandır diyelim. Ve buraya Google Chrome diyelim şu şekilde. Yani eski isimlendirmeyi veriyoruz. Şu şekilde. Google Chrome dedik. Şimdi bu şekilde tekrar Google Chrome sayfamızı açalım ve sorunun devam edip etmediğini kontrol edelim. Eğer halen devam ediyorsa bu sorun, şimdi Google Chrome'u tekrar üzerine gelelim. Şimdi burada özellikleri seçelim. Buradan bakın hedef kısmına gelelim ve şu çift tırnak yazan yerin en sonuna gelin. Burada bakın imleç yanıp sönecektir. Ardından bir boşluk bırakın. Boşluk bıraktıktan sonra tire no tekrar tire sandbox yazın şu şekilde. Bunu yazdıktan sonra uygula deyin ve tamam deyin. Şimdi çift klikleyip tekrar internet sayfamıza gidelim ve çalışıp çalışmadığını kontrol edin sayfaların. Yalnız burada şöyle bir şey olacak. Hemen şurada bakın desteklenmeyen bir komut satırı işareti kullanıyorsunuz gibi uyarı gelecek. Bu uyarıyı önemsemeyin. Bunu sağda hemen şu şekilde kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Gösterdiğim 3 yöntemle Google Chrome'da hay aksi sorununu çözebilirsiniz. Eğer sorununuz hala devam ediyorsa büyük ihtimalle kayıt defteri düzenleyicinize virüs bulaşmış demektir bu. Aslında artık bu aşamadan sonra bilgisayara bir format atma zamanı geldiğini söyleyebilirim. Ya da bilgisayarınıza bir antivirüs yükleyerek bu sorunun üstesinden bir ihtimal gelebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.